Merhaba sevgili takipçilerim. Bugünkü yemek listemde de duydum ki karnıbahar çıkmış. Hemen karnıbahar aldırdım. Şöyle hemen bu şekilde karnabaharları doğruyorum. Üzerine bir sıcak su dökeceğim bunu doğradıktan sonra. Güzel yıkayıp kıymalı beşamel soslu yapıp fırına vereceğim. Fırında pişmesini sağlayacağız inşallah. Yanında da zeytinyağlı imam bayıldımız var. Zeytinyağlı imam bayıldı yapacağım. Sizlere görüşüne sunacağım inşallah. Şimdi gördüğünüz gibi dumanı üstünde tütüyor. Sevgili takipçilerim. Ne yaptım? Böyle küçük küçük doğradım. Bunu sıcak suyu üzerinden döktüm. 5 dakika bu sıcak suda bu bekliyor. Daha sonra süzeceğim. Bu kadar. Sadece amacım karnabaharın o gazlı suyunu atmasını sağlamak. Şimdi ne yaptım? Hemen buraya 1,5 soğan doğradım. Soğanımızı kavuracağım. Kıymamızı kavuracağım. Güzelce baharatlarımızı koyacağım. Bu kavrulmuş malzemelerin içine karnabaharımızı da dökeceğim. Sonra bir borcama döküp hepsini karıştırdıktan sonra bir borcama dökeceğim. Borcama döktükten sonra üzerine beşamel sos yapıp beşamel sos dökeceğim. Daha sonra hafifçe kaşar üzerine serpiştirerek fırına vereceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle kıymamızı da koydum. Soğanlarımız, kıymamız güzel kavrulsun. Hemen döndüm bu tarafa. Patlıcan imam bayıldı yapacağız ya, zeytinyağlı. Soğanı doğramaya başladım. Önce soğanı böyle yaptım arkadaşlar, bu şekilde ince ince bu şekilde doğradım. Sonra sarımsağını bol koyacağım bunun. Sarımsaklarını soyup koyacağım. Zeytinyağlı olacak. Sonra diğer malzemelerini de hemen yıkamak için buraya koydum. Domates koyacağım. Yeşil biber koyacağım. Domates koyacağım. Birazcık bu al biberden koyacağım. En son aşamada şekerle limon ilave edeceğim. Aşama aşama inşallah sizlere göstereceğim. Evet, kıymam kavruldu. Şimdi içerisine salçamızı, baharatlarımızı koyacağız. Bu şekilde harcımız hazır olacak. Hemen buraya da ocağımın altını yakayım. Zeytinyağlı imam bayıldı yapacağım. Ya onun soğanını koyayım. Diğer malzemelerini doğrarken şöyle zeytinyağını koyalım.
Soğanımız biraz kavrula dursun. Şimdi benim şöyle 3 tane patlıcanım vardı. Bundan yapacağım. O yüzden malzememi az doğradım. Patlıcanınız çok olduğunda yaparken daha çok malzeme doğramanız gerekiyor. Şimdi ne yaptım? Kıymalı harcımın içerisine baharatlarını koydum. Salçasını da koydum. Şimdi güzel böyle salçamız kavrulsun. Daha sonra karnabaharlarımızı ilave edeceğiz. Şöyle bu sosu güzel ona karnabaharlara yedirip bir payrekse, yani bir borcama boşaltacağız arkadaşlar. Üzerine de beşamel sosumuzu döküp fırına vereceğiz. Bu da burada yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi ben kavrulurken altını kısıyorum. Kendi haline şöyle kavrula dururken içinin malzemelerini doğrayayım. Bu arada da çayımı doldurayım. Yanıma alayım arkadaşlar. Şimdi geçiyorum böyle tezgahıma. Şimdi bunları doğramaya başlayacağım. Belki sesim biraz az çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın ama burası bir iş yeri olduğu için çok yüksek sesle konuşmuyorum. Evdeki ev sakinlerini rahatsız etmeme açısından. Şimdi başlayayım bunları doğramaya. Şimdi ne yaptım? Her zamanki sistemde patlıcanlarımı böyle kestim, soydum, suya bıraktım. Şöyle üzerine bir şey koyacağım ki üstü hani böyle kalmasın, suyun içinde kalsın diye. Bu yanda da böyle biberlerimi doğradım. Şimdi biberlerimi ilave edeceğim. Soğanımız yeterince kavruldu. Evet. Daha sonra biberlerimiz de biraz kavrulsun. Domatesimizi ilave edeceğiz. Zeytinyağlı İmam Bayıldımızın iç malzemesi hazır hale gelecek. Daha önceki videolarımda da izler bakarsanız mutlaka patlıcanı ne şekilde suyun içinde beklettiğimde yağ çekmediğini göreceksinizdir. Şimdi bu böyle kavrulurken domateslerimi hazırlıyorum. Şimdi ne yaptım? Güzelce biberlerimiz de sotelendi. Böyle rengarenk patlıcanlarımızın içinde dursun. İçine hemen böyle geldim.
Şöyle bir kaşık dolusu tuz koydum arkadaşlar. Hemen şekerimi aldım. İki şu içindeki kaşıkla şöyle göstereyim. 2 kaşık şeker koydum. Daha sonra tadına tuzuna bakıp ondan sonra son ayarlamayı yapacağım. Şimdi böyle domateslerimi de doğradım. Elimde ezik domateslerim vardı. O yüzden domateslerimi doğradım. Şimdi bunları da ilave ettim. Bunlar da güzel sotelendikten sonra patlıcanlarımı kızartacağım ve içine bu harcı koyacağım. Bu sarımsağı, soğanı bol olması gerekiyor. Benimkinin patlıcanım az olduğu için ben malzememi biraz az yaptım. Bu şekilde bu domateslerimiz sotelenirken ben geleyim karnabaharımızın hazırlamaya. Şimdi böyle bir tane borcam aldım. Bunu böyle gelişigüzel atacağım içine arkadaşlar. Birkaç tane de şuraya atacağım. Neden buraya böyle küçücük şeye atıyorum? Benim patronlarım yani iki kişi. Tabii ki gelenimiz gidenimiz çok, misafirimiz çok geliyor ama onun için bunu böyle büyük yapıyorum. Bir tane de böyle küçük koyacağım. Mesela bir yemeğin yanına hemen bunu çıkartıyorum. Fırına atıyorum. Şimdi buna bu sosu koyacağız içerisine. Bu sosu koyduktan sonra bu şekilde sosu her yerine yedireceğim. Tuzuna, tadına bakacağım. Ondan sonra beşamel sosunu dökeceğim. Şimdi şöyle bir baktım tadına. Arkadaşlar gerçekten böyle bir lezzet yok. Hepsi birbirine lezzeti, özleşmesi, hepsi birbirine tadı tuzu geçti. Şimdi birazcık limon koyacağım. Tabii zeytinyağlı olduğu için limon vazgeçilmezi. Zeytinyağların birçok zeytinyağlıya limon mutlaka konuyor. Gördünüz mü? Şimdi bunun suyunu pişirmeye kullanacağım. Çok suyunu içine koymayacağım. Şimdi patlıcanlarımızı kızartıp bir yandan da beşamel sosumuzu yapacağız. Bugünkü yemeğimiz hazır hale gelecek. Şimdi hemen patlıcanlarımı yıkadım. Güzel kuruladım. Beklettiğim sudan çıkarıp şöyle tavaya bırakacağım. Şimdi biraz sıçrayacaktır bunlar ama yapacak bir şey yok. Daha sonra buna yerleştireceğim bu borcamıma. Arkadaşlar. Şöyle zaten 3 tane patlıcanım vardı. 6 dilim oldu. Döndüm bu tarafta da bunu bu şekilde hazırladım.
Beşamel sosunu yapacağım. Çünkü malum misafirim geldi. Misafirlerime kahve yaptım. Misafirlerimi karşıladım. Bu arada kendime de hemen bir kahve içeyim dedim ya. Sürekli çay içiyorum, bir de kahve içeyim. Kahvenin bir dinlendirici, bir ağrı kesici olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Arada aslında kahve, günde bir tane kahve içmek vücudu zinde tutup dinlendiriyormuş. Bir de artı, yani çok mesela ağrınız varsa, başınız ağrıyorsa, efendime söyleyeyim, vücudunuzda ağrılar varsa mutlaka kahve için derim, tavsiye ederim. Çünkü kahve bir ağrı kesici olarak, içinde kafein olduğu için bir ağrı kesici. Evet. Şimdi kendimi şöyle bir ödüllendireyim dedim. Patlıcanlarımız kızarsın. Biraz hızlı olması için ocakta yapmayı tercih ettim. O yüzden şimdi gördüğünüz gibi patlıcanlarım kızardı. Bu şekilde patlıcanlarımı şöyle alıyorum. Geniş yerleri dışarı gelecek şekilde koyuyorum ki hem güzel görünsün hem güzel dursun. Benim papağan gene başladı bağırmaya. Çünkü ben ne zaman konuşmaya başlasam mutlaka bağırıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç yağ çekmedi. Bak, benim bu püf noktam, bu bilgimi önceki videolarımda seyrederseniz mutlaka göreceksinizdir. Patlıcanları suda bekletirken o sistemle beklettiğiniz zaman gerçekten hiç yağ çekmiyor. Şu anda ocağımın altını kapattım. Bunu şimdi doldurmak için böyle geldim buraya. Kahvemi de alayım yanıma. Şimdi bazı bir şeyler vardır, yemekler vardır arkadaşlar. Yaparsın, en kralını yaparsın ama hiç tadı lezzeti olmaz. Bazen de şöyle ufak bir tüyo vereyim size. Bazen de yaparsın mesela, hani derler ya taştan aş yapar. Yani en basit mesela şu karnıbahar, belki herkes sevmiyor. En basitinden inanır mısın, o sevgiyle, o enerjiyle onu yaptığın zaman o kadar mükemmel oluyor ki gerçekten ben samimi söylüyorum. Çok yani yemeği yaparken o kadar enerjiyle, o kadar sevgiyle yapıyorum ki bugüne kadar beğenilmeyen pek yemeğim olmadı diyebilirim. Abartmıyorum. Gerçek ve samimi söylüyorum. Şimdi Bu şekilde bu da çok mükemmel oldu. Mesela bazı insan vardır, güne başlarken atıyorum hani haydi bismillah deyip kalkmaz. Ah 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 bugün her yerim ağrıyor işte kalkacak hiç halim yok dediyse o gün o insan kesinlikle o insanın o gün hastadır. Çünkü niye? Evreme kötü enerji yolladı. Kendini, beynini hastayıma hemen beynine o hastayım sinyalini yolladı. O gün hiçbir yeri ağrımasa o gün o insanın her yeri ağrıyor olur. Ben bunu gerçek ve samimi yaşamışımdır, görmüşümdür, çevremde de görüyorum. Onun için neyse benim çenem çok düştü gene. Ben bir yandan kahvemi yudumlarken bir yandan da malzemelerimi hemen koyayım ki daha pişireceğim. Akşam yemeğine yetiştirmem lazım. Şimdi ne yaptım? Patlıcanlarımın içini bu şekilde karnıyarık dolduracakmış misali açtım. Evet. Şimdi başlayalım içini koymaya. Gördünüz mü arkadaşlar? Görüntüye bakar mısınız Allah aşkına? Ne kadar mükemmel bir görüntü. Üzerlerine de birer tane hemen sarımsak, içine koyduğum sarımsakları doğramadan koymuştum. Görüntü olsun diye, güzel görünsün diye hemen böyle sarımsaklardan birer tane yerleştirdim üzerine. Şimdi bunu, o suyunu da şöyle göstereyim. Benim içim biraz fazla geldi gene arkadaşlar. Suyunu hemen bir süzgeç yardımıyla buna süzdüm. Görüyor musunuz? İşte sevgiyle yapılan yemek böyle bu kadar mükemmel görünüyor. Şimdi bunu fırına veriyorum. 180 derece olabilir. Ben 190'a açtım. 180 ile 200 arası fırında pişinceye kadar. Bakacağız pişti mi alacağız. Bu soğuk yenen bir şey. Karnıyarık gibi değil. Soğuk yeniyor. O yüzden soğumasını sağlamamız lazım. Şimdi pişmeye bıraktım. Şimdi şöylecik yemeğimiz pişti. İmam bayıldımız pişti. Çok mükemmel bir şekilde oldu arkadaşlar. Biraz üstü kızarır gibi patlıcanlarımız yener hale geldi. Ben bunu şöyle camın önüne alacağım. Camın önüne koyuyorum ki dışarı çabuk soğusun. Şöyle bir aparatım var benim. İnşallah onu çıkarabilirsem. Burada altlarda kaldığı için çıkarmaya uğraşıyorum. Şöyle bir süzgecim var. Kızartma yaparken ağzına koyduğum. Onu bu şekilde koyayım ki içerisine herhangi bir şey gitmesin.
Şimdi camı şöyle kapatıyorum. Buradan çok ceyran yapıyor arkadaşlar. Ceyran yaptığı için biraz malum fıtık var boynumda falan. Öyle olunca da her yerim tutuluyor tabii haliyle. Şimdi bu nedir? Bu karnabaharımızın beşamel sosunu yapmak için şöyle ocağımızın başına yeniden geçtik. Bu arada ara verdikçe işte ne yaptım? Mutfağımı topladım. Tabii burada tek olduğum için her iş bana bakıyor. Arkadaşlar bu ara fırınımı unuttum. Şu şekilde fırınımı kapatıyorum. Koşarak gittim. Kastamonu'dan gelme böyle bu ekmeği yiyor bizim patron. Buraların ekmeğini çok sevmiyor. Bu mayalı yaprak ekmeği derler. Biz de bunu çok yapardık eskiden. Bunu böyle <clears throat> Kastamonu'dan getir diyoruz. Mesela bir seferde getir diyorum 5-6 tane. Kesiyorum bunu. Bu şekilde paketleyip buzluğa koyuyorum. Buzluktan şimdi gittim çıkardım. Mesela bunu çıkarıyorum. Bu bittiği zaman gidiyorum bir diğerini çıkarıyorum. Bu şekilde çıkardım arkadaşlar. Bu şimdi böyle yavaş yavaş çözülsün buzu. Sonra buzdolabında saklıyorum bunu. Yerken buzdolabında saklıyorum. Şimdi ben hemen karnabaharımın beşamel sosunu yapmaya geçiyorum. Şöyle birkaç kaşık un koydum ve azacık yağ koydum içerisine. Çünkü içine koyduğum kıymada, soğanda da yağ olduğu için çok fazla yağ koymadım. Çok ağır olmasın diye. Bu şekilde biraz unun kokusu gidinceye kadar unumu kavuracağım. Sonra sütle bunu açacağım. Unumu güzelce. Yani bir muhallebi düşün. Bir muhallebi kıvamını alacak. Şimdi ne yaptım? Beşamel sosum için unumu kavurdum. Güzelce birazcık soğuk süt ilave ettim. Unum iyice eridi, açıldı. Bir çırpacak yardımıyla güzelce çırptım. Şimdi bunu kaynatacağım. Kaynattıktan sonra beşamel sosumuz. Beşamel sos dediğin şimdi arkadaşlar süt, un, birazcık yağ koydum içine. Kullanacağınız malzemeye göre, yani malzeme yağsız bir şeyse yağını biraz daha fazla koyabilirsiniz. Şimdi buna süt koyuyoruz. Süt koyuyoruz da bu tatlı tarzı olmayacak. Tatlı tarzı olmayacak çünkü tuzlu olacak beşamel sosumuz. Beşamel sosu tuzlu yapacağız. Eğer pişirdiğiniz yemek yağsızsa, yağ kullanmamışsanız, beşamel sosu kullanacağınız yemeğe yağ kullanmamışsanız buraya da unu kavururken yağını az koyup üzerine krema ilave edebilirsiniz. Krema yağlı bir ürün olduğu için krema koyduğunuzsanız yağı çok kullanmak zorunda değilsiniz. O yüzden şimdi Ben krema kullanmayacağım. Çünkü benim biliyorsunuz kıymamı yağla kavurduğum için, soğanımı kıymam olduğundan dolayı onun yağı yeterli olduğu için birazcık da bu unumu kavurmak için burada yağ kullandım. Ben beşamel sosuma yani krema kullanmayacağım. Sadece ne yaptım buraya? Un, süt, birazcık yağ, içine birazcık tuz atacağım. Bunun içerisine baharat da koymayacağım. Çünkü baharatımı karnabaharıma kullandım zaten. Malzemelerime koymuştum. O yüzden baharat kullanmayacağım. Bu şekilde bu şeyimi yapacağım. Beşamel sosumu. İçerisine, üzerine döküp her yerine yedirdikten sonra üzerine biraz kaşar serpip fırına vereceğiz. Yemeğimiz bu kadar. İnşallah beğenirsiniz. Beni takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Eşe, dosta, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bunun gibi bilgilere sahip olmak istiyorsanız mutlaka beni takipte kalın. Şimdi ne yaptım? Bir güzel beşamel sosumu döktüm. Üzerine biraz kaşar serpiştirdim. 2 tane. Birazcık da kırmızı toz biber görüntüsü güzel olsun diye serpiştirdim. Şimdi fırına veriyoruz. Yemeğimiz hazır. Fırına verdikten sonra, piştikten sonra afiyetle yiyoruz.